Edinilen bilgilere göre olay Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesindeki devlet hastanesinde yaşandı. Yakınları Mustafa Y ve Aslan Y ile birlikte Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne giden İbrahim Halil Y, sağlık çalışanları Songül K ve İbrahim Öyle tartıştı. Büyüyen tartışmanın ardından hasta ve yakınları sağlık çalışanlarına saldırarak darp etti. Çeşitli yerlerinden yaralanan sağlık çalışanları aynı hastanede tedavi altına alınırken zanlılarsa polis tarafından gözaltına alınarak emniyete götürüldü. Yaşanan saldırı anı ise saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, olayın faillerinin yakalandığını belirterek yaşanan saldırıyı kınadığını dile getirdi.